Şimdi birincilik için Fall Guys'taki son maçımız arkadaşlar. Haydi bakalım. En basit zaten bu. Dönüyorsun, devam ediyorsun. Burada genelde geçiyoruz. Hızlı olmak önemli biraz. 37 kişi geçecekmiş hemen burada. Herkes Fall Guy. Hoş, en önde benim zaten. Abi olmaz, olmaz bu. Alo, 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 alo. Of of of, bayağı bir kişi koşturuyor yalnız. Yetişebilecek miyim bilmiyorum. Şunlar temizlensin orada şöyle. Yavaşlasınlar. Ben hemen şu arkadan. Buradan top gelmeyecek şimdi. Haydi aşağı düşecek zaman mıydı? Önümü görmüyorum. Yine burada takıldık. Heh. Abi. <laughs> Şunun içinden geçemiyoruz mu? Heh. Kurtardım sonunda. Haydi. Yetişemezsek var ya çok üzülürüm ya. Ha, beni sal top. Ha, yetiştim bir şekilde. Yetiştim. <laughs> Babalar kavga ediyor baba. <laughs> Kavga ediyorlar. Son anda geçtim valla. Dana Pierce hoş geldin. Orada birbirlerini tutmuş kavga ediyorlar ya, çok güzeldi ya. Bunu geçtik. Şimdi ikinci round. Acayip eğlenceli. Ama dediğim gibi tadında böyle yarım saat, bir saat. Güzel bir oyun. Şimdi ikinci rounddayız. Bak bayağı oynamadığımız oyun var burada gelmeyen. Ne geldi şimdi? Yine her zamanki gibi. Roll Out geldi. Bakalım Roll Out'ta ne olacak? Burada genelde başarılı oluyoruz. Sabır önemli tabii ki. Yine şu ikisini kullanacağım.
Hayır ittirme. İttirme ağzını burnunu. Hop. Oh son anda. Hop. <laughs> İttirmek yok. Vallahi ittireni çok fena yaparım. Beni biliyorsunuz, yaparım. Hadi bir kişinin daha düşmesi lazım. Bir düşün artık. Çok güzel. Bunu da geçtik. 14 kişi daha gitti. Haydi bakalım. Birazcık hani böyle şey de yapıyorsun. Ufak bir stres falan da var yani. Çünkü yarışmacı kimliğinizi öne sürmeniz gerekiyor. Eleme usulü olduğu için sizde her zaman bir heyecan da yaratıyor. O açıdan çok güzel bir oyun. Evet. 3. rounddayız. İnşallah son rounda geçebiliriz. Önemli olan son round tabii ki. Aa, burası çok acayip eğlenceli. Biraz zor. Ama acayip eğlenceli. Aşağı düşmeden zıplamamız gerekiyor. Şu yeşil şey var ya bak. Şu geldiği zaman zıplamamız gerekiyor. Aynı anda aslında şöyle sürekli yürüyebiliriz, biliyor musun? Yürü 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 yürü. <laughs> Aa, bir dakika. Bir de adamlara falan da atabilirsin. Vurma lan. Ortalarda duracaksın. Tut şunu. Oh. <laughs> Görmüyorum hiç. Hop. Hayır hayır hayır. Hayır, çok güzel. 5 kişi gitmiş. Çok kenarda durmamak lazım. Hadi. Aa, vallahi geçtik. Çok güzel. Görüşürüz Meza. Bir dahaki sefere inşallah yine oynarız. Bu gerçek şeyde de vardı. Hayatta da böyle. Acun görmesin diyorlar ya.
Wipe out, wipe out.
Evet, 12 kişi kaldı. Acaba direkt sonda mıyız? Onu görmemiz lazım. Hani sona yardırdıysak işte burada hızlı olmamız gerekiyor. Bakalım sonda mıyız? Yok, final round'da değil hala. Burası en zor yer ya. Çok zor. En iyisi beklemek. Bu sefer bekleyeceğiz. 7 kişi elenecek. 5 kişiyle Yok, 7 kişi geçeceğiz.
Acaba hangisi? <laughs> Hadi bul bize. Aha buldum. Aha bir tane daha buldum. Sen aşağı düş. Bence ittirme. İttirmeyin lan. Aha vallahi buldum. Aha bir tane daha buldum. Acaba hangisi? Acaba hangisi? O değil, o değil, o değil. Oraya gitme. Oraya gitme. Sağ veya sol. Sağ veya sol. Sağ veya sol. Aha sol. Koş. Koş, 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 koş. İşte bu. <laughs> Çok zevkli ya. Son anda böyle atlıyorsun ya, balıklama çok güzel oluyor. Evet, şimdi final round'unda birinci olabilecek miyiz? Final round'u çok önemli. 7 kişiyle bakalım jaegertv Fall Guys'taki ilk zaferine ulaşabilecek mi? Oyun kesinlikle alınır. Sitemizden alabilirsiniz arkadaşlar. Sitemizde indirimli bir şekilde olacak. Tema geldikten sonra şu an bakımda sitemiz. Yardım isterseniz Discord'dan daha sonra ulaşırız. Şimdi burada genelde en sağ veya en soldan gitmek mantıklı. Kimseye karışmadan hızlı bir şekilde gitmemiz lazım. Soldayız, direkt en soldan gideceğiz. Yani şuradan ortadan gidip direkt sol taraftan yardıracağım. Şu bana vursun sırtıma. Sırtıma vursun şu benim. Lan hayır, öyle değil, öyle değil. Çok iyi, çok iyi. Geçtim, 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 geçtim. Muhteşemsin. Top yandan yaptı. Allah belanı vermesin. Ama bunlar atak yaptı. Atak yaptı. Şurası önemli. Şurası önemli. Evet, harika. Hayır, geçileceğim. Of. Çok iyi. Ah, adam geçti ya. Geçti ya. Ama üçüncü olmak da bir başarıdır. Üçüncü olduk sayılır yani. Bence yine de başarılı ol diyelim. YouTube'dakiler de inşallah bu tarz videoları da seversiniz diye düşünüyorum. Bence güzeldi. Yine de üçüncü olmak da bence başarıdır diye düşünüyorum arkadaşlar. Win alamadık ama olsun. İzlediğiniz için teşekkürler.
When the silence is too loud, I swear I can hear a voice. Left a message in the clouds.